Herkese merhaba. Fenomen Bilim Kulübü'nün hazırladığı bu kaynak incelemesinde sizlerle birlikte Karadeniz'in özel bir köşesine, Şalpazarı'na uzanacağız. Bir coğrafyanın ve o coğrafyaya ruhunu veren insanların yüzyıllara yayılan hikayesine tanıklık etmeye hazır mısınız? Evet, bir ilçe nasıl doğar? Bu sorunun cevabı aslında hiç de basit değil. Arkasında göçler var, yerleşim mücadeleleri var, yüzyıllar boyunca ilmek ilmek işlenen bir kimlik arayışı var. Gelin bir vadinin kendi adını tarih sayfalarına nasıl yazdırdığının öyküsüne birlikte bakalım. Her şey bin dört yüz altmışta bölgenin Osmanlı İmparatorluğu'na katılmasıyla başlıyor diyebiliriz. Ama şöyle ilginç bir durum var. O dönemki kayıtlarda Şalpazarı diye bir isim yok. Yani bugün bildiğimiz yer haritada bile görünmüyor. Bu da bize hikayenin ne kadar eskilere, ne kadar derinlere gittiğini gösteriyor aslında. Peki, o zaman soralım. Her şey nerede ve nasıl başladı? En eski ipuçları bizi bin dört yüz seksen altı yılına sahile yakın Oğuz adında bir köye götürüyor. İşte bizim hikayemizin de başlangıç noktası tam olarak burası. Şalpazarı olacak yerin ilk izlerine ise bin beş yüz on beş yılında rastlıyoruz. Ama bir köy olarak değil, az önce bahsettiğimiz Oğuz köyüne bağlı mezralar olarak. Yani şöyle düşünün, ana köyden biraz uzakta tarım yapılan küçük araziler, belki birkaç hanelik yerleşimler. İşte gelecekteki ilçenin temelleri bu küçük arazilerde atılıyor. Ve bu mezralardan tam yedi tane var. Çepni Türkmenleri tarafından kurulan bu yedi küçük yerleşim adeta gelecekteki bir topluluğun toprağa ekilmiş ilk tohumları gibi. Şalpazarı'nın gelecekteki yapısını işte bu yedi mezra şekillendirecek. Şimdi gelin bu dağınık etkinliklerin nasıl bir araya gelip kök saldığını, nasıl bir topluluğa dönüştüğünü görelim. Çünkü tahmin edersiniz ki uzun süre o şekilde kalmadılar. Bütün on altıncı yüzyıl boyunca bu yerleşimler sürekli büyüyor. Nüfus artıyor, araziler genişliyor ve yüzyılın ikinci yarısına gelindiğinde artık devlet de tamam siz artık birer köysünüz diyor. Yani resmi olarak köy statüsü kazanıyorlar. Bu bölge için gerçekten çok önemli bir dönüm noktası. bin beş yüz seksen üç yılına geldiğimizde ise karşımızda artık modern Şalpazarı'nın temelini, çekirdeğini oluşturan bu beş ana köy var. Bölgenin sosyal ve ekonomik hayatı artık bu köylerin etrafında şekillenmeye başlıyor. İyi ama bu ilk topluluklar ne yiyip ne içiyordu? Ağasar Vadisi gibi engebeli, zorlu bir coğrafyada hayatlarını nasıl sürdürüyorlardı? Gelin şimdi bu konuya biraz daha yakından bakalım. Ekonomi neredeyse tamamen toprağa dayalıydı. Bir yanda buğday, arpa, darı gibi ürünler yetiştiriliyor, diğer yanda koyun, keçi, sığır gibi hayvanlar besleniyordu. Ama eksi bu kadar değil, arıcılık ve meyvecilik de ekonominin çok önemli bir parçasıydı. Ve şu rakam gerçekten inanılmaz, yüz kırk. bin beş yüz seksen üç yılı kayıtlarında tam yüz kırk arı kovanı tespit edilmiş. Bu arıcılığın sadece bir hobi olmadığını, bölgenin bal üretiminde ne kadar iddialı olduğunu ve bunun ciddi bir geçim kaynağı olduğunu gösteriyor.
Üstelik sadece doğanın verdikleriyle de yetinmemişler, Ağasar Deresi'nin gücünü kullanmayı akıl etmişler ve bölgenin ilk sanayi işletmeleri diyebileceğimiz tam üç tane su değirmeni kurmuşlar. Bu değirmenler ekonomik kalkınmada adeta bir motor görevi görmüş. Topluluk büyüyüp geliştikçe kağıt üzerindeki kimliği, yani idari yapısı da yüzyıllar boyunca sürekli bir değişim göstermiş. Gelin şimdi bu uzun ve ilginç yolculuğun izini sürelim. Şu zaman çizelgesine bir bakar mısınız? Neredeyse dört yüz yıllık bir macera bu. Önce Kürtün'e, sonra Görele'ye, bin sekiz yüz dokuzdan sonra Vakfı Kebir'e bağlanıyorlar derken bin sekiz yüz yetmiş dörtte Şarla adıyla bir nahiye, yani bucak kuruluyor. Ve nihayet bin dokuz yüz seksen yedide ilçe oluyorlar. Bu gerçekten de Şalpazarı'nın kendi kimliğini bulma mücadelesinin bir özeti gibi. on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde ise artık toplum çok daha gelişmiş, çok daha karmaşık bir yapıya bürünmüş. Listede görüyorsunuz artık sadece çiftçi ve çoban yok. Nalbantı, demircisi, hancısı, bakkalı, bu bize ekonomik ve sosyal hayatın ne kadar canlandığını, ne kadar çeşitlendiğini gösteriyor. Şalpazarı'nın tarihi sadece eski belgelerde, kayıtlarda yazmıyor, aslında o coğrafyanın kendisine de kazınmış durumda. Taşlarda, köprülerde, çeşmelerde hala o günlerin yankılarını duyabilirsiniz. Mesela vadiye tepeden bakan o heybetli Ağasar Kalesi. Osmanlı fethinden bile önceye dayandığı düşünülüyor. Yüzyıllardır oradan vadinin bütün hikayesine sessizce tanıklık eden bir bekçi gibi duruyor. Buradaki asıl önemli nokta şu. İnsanlar sadece günü kurtarmamış, on dokuzuncu yüzyılda yapılan tam on tane kemer köprü, köyleri birbirine bağlayan can damarları olmuş. Çeşmeler, mezarlıklar. Bunlar sadece taştan yapılar değil. Bunlar biz buradayız ve bizden sonraki nesiller için de kalıcı eserler bırakıyoruz demenin bir yolu. Evet, yüzyıllar süren bu uzun yolculukta artık son durağa, son adıma geliyoruz. Dağınık mezralardan köylere, oradan nahiyeye uzanan yolculuğun finali yirminci yüzyılda yazılıyor. Ve tarih yedi Aralık bin dokuz yüz seksen yediyi gösterdiğinde Şalpazarı yüzyıllardır inşa ettiği o statüye sonunda kavuşuyor ve resmen bir ilçe oluyor. Bu, kendi kaderini tayin etme yolunda atılmış en büyük ve en önemli adımdı. Aslında başından beri anlattığımız bütün bu hikaye, o dağınık etnikliklerden resmi bir ilçeye uzanan bu uzun yolculuk şu sözle çok güzel özetleniyor. Şalpazarı insanı zamanın rüzgarına kapılmadan, özünü ve kültürünü sırtında taşıyarak bugüne geldi. Bu tam da bu derin direncin ve köklere bağlılığın hikayesidir. Dağlar gibi dimdik, gelenek gibi köklü. Evet, bu söz bir yerin ve insanının kalıcı ruhunu, karakterini herhalde bundan daha iyi anlatamazdı ama hikaye burada bitmiyor, devam edecek.